En büyük hayalin ne? Gelsin abi, çekinme ya.
İkiz çocuğumun olması ya inşallah.
Maşallah.
En büyük hayalim o. O olursa onu yaşamayı çok istiyorum ya. Onu cidden çok istiyorum. Yani çocuğum olsun, bakabileyim. Benim en büyük hayalim o ya. Benim hep aklımda erken yaşta aile kurmak vardı. Maddi imkanlar el vermediği için ben kuramadım. Gene böyle bir niyetim vardı evlenmek gibisine. Olmadı. İyi ki de olmamış o zaman. Şimdiki inşallah hayat arkadaşım olursa kız arkadaşım, bütün niyetim, dileğim o. Yani onunla beraber bir ikiz çocuğum olsa çok isterim yani. Onu yaşamayı çok istiyorum yani. Onu cidden çok istiyorum. Maddi imkanlar el vermediği için ben kuramadım. Gene böyle bir niyetim vardı evlenmek gibisine. Olmadı. İyi ki de olmamış o zaman. Şimdiki inşallah hayat arkadaşım olursa kız arkadaşım, bütün niyetim, dileğim o. Hani onunla beraber bir ikiz çocuğum olsa çok isterim yani.
Onu yaşamayı çok istiyorum ya. Onu cidden çok istiyorum.